Bana ne haberler getirdin Boğaç Alp?
Noyan Tuğtekin'i de avradını da öldürdü Emir Hazretleri.
Ah Noyan. İnşallah Sungur Tekin Bey'im onun icabına bakacak.
Lakin Goncagül Hatun,
Ne olmuş ona?
Gökçe Hatun kaçmaya çalışırken onu öldürmüş.
Sabırlı ol evladım. Hiçbir acı kalıcı değildir. İnsan acı olmasa sevincin kıymetini nasıl bilirdi? Acının içindeki lezzeti bilse sevinci hiç istemezdi. Acı en büyük lütuf olmasa Allah en ağır olanları en sevdiği peygamberlere, dostlarına verir miydi?
Ey Allah'ım! Sen ne büyüksün.
Okun ucu içeride kalmış. Lakin derinde değildir. Közü harlayasın evlat.
Hemen.
Hançer, Rabbimin El-Şafi ismi yüzüsü hürmetine bu delikanlının yarasına kudret olsun. İşlerini geçiresin evlat. Hadi bismillah.
Geyikli.
Buyur beyim.
Tez obaya varasın. Turgut Alp'le Yiğit'i kurtardığımızı, ikisinin de iyi olduklarını Artuk Bey'e haber edesin. Anamla Halime Sultan bilsin.
Emredersiniz beyim.
Bunca vakit kendimi kandırdım. Beni unuttular dedim. Kayılarla beraber yaşarım. Nasip olursa alp olurum. Şehadet şerbetinden tadarım dedim. Lakin olmayacakmış. Bunu gördüm. Gayrı buralarda kalamam Ertuğrul Bey'im.
İbrahim'i ateşlerde yakmayan Rabbim, bu genç Alperen'e de acı çektirme. El-Şafi ismine hürmeten. Bismillah. Huvallah.
Ya Allah.
Elhamdülillah.